Detailing Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok özel bir aracın, çok özel uygulamaları için Detailing Dükkanı Ankara'dayız. Ankara şubemizde bu aracın uygulamalarını gerçekleştireceğiz. Size araçtan kısa bir şekilde bahsedeyim. Çok fena güneş gözümü alıyor, o yüzden biraz şöyle kaçacağım. Caner yaklaşsın ki aracı da gösterebilsin zaten. Araç 1990 model Mercedes 200E W124 kasa. Araç orijinalliğini bugüne kadar çok iyi bir şekilde korumuş durumda. Boya uygulamaları yapıldı bizim hemen öncemizde. Son nokta olarak bize gelsin istiyoruz araçlar, biliyorsunuz. Ve şu an bu aracın orijinal kilometresi ne kadar biliyor musunuz? Sadece ve sadece 98 binde. Caner, şu Leon'u bir alsana. <laughs> 2017 model 98 binde o da. <laughs> Hani kat ettikleri mesafe gerçekten aşağı yukarı aynı durumda ama tek fark bu 1990 model. Araç dediğim gibi boya uygulamalarından sonra bize geldi. Şöyle bir hani boya sonrası haliyle yüzeyde kılcal çizikler, gerçekten makine yansımalarını falan görüyorsunuzdur. Hani o da bizim işimiz zaten. Jantlar CNC'den geçti. Son derece şık bir görüntüye sahip oldu gördüğünüz gibi. Burada biz kendimizle alakalı olan hani detailing uygulamalarımız var ya, bunlarla ilgili olan işlemleri gerçekleştireceğiz. Orijinalliği bu araçta en önemli şeylerden bir tanesi dediğim gibi orijinalliği titizlikle korunmuş bir araç. En önemli özelliğinin bu olduğunu özellikle vurgulamamız lazım. İçine de bir göz atalım mı? Tertemiz durumda zaten. Tamamen orijinal bir iç döşeme. Pırıl pırıl. Ve yine hani kapıyı açtığım zaman, daha önceden bizim de bu tarzda bir aracımız vardı. Kokusunu hissedebiliyorum. Orijinal kokusunu. Şöyle bir oturacağım. Gerçekten hani söyleyecek hiçbir şey yok. Şu şeyi çeker misin? Kilometreyi gösterelim size burada. Bir araç hani koleksiyon olarak nasıl tutulur, nasıl korunur? Burada şeklini bulmuş. Tek eksik şu an için bu araçta bizim uygulamalarımız. Çok güzel bir uygulama olacak. Bundan sonrası için de uzun yıllar keyifle saklanacak, keyif için binilmeye devam edilecek bir araç olacak. Süreci birlikte takip edelim. Şimdi başlayacağız zaten uygulamalara. Rutinimizi biliyorsunuz. Jant davlumbaz temizlikleri, daha sonra boya yüzeyinde demir tozu, kil uygulamaları, ardından polisaj aşamaları, sonrasında da seramik kaplama uygulamaları şeklinde aşama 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 devam edeceğiz. Hep birlikte takip edelim bakalım. Keyifli seyirler.
I can hear your voice. I can hear you through the silence. I can hear your voice. I can hear you through the silence. I can hear your voice. I can hear you through the silence. I can hear your voice. I can hear you through the silence. I can hear your voice. I can hear you I can hear your voice. I can hear you through the silence.
Tekrardan merhaba. 3 günlük bir sürecin sonuna geldik. Siz bütün aşamalarını aslında takip ettiniz zaten. Şimdi işin en keyifli kısmına geldi sıra. Nedir o? Aracın finishini görmek. Takip et. İşte 3 günlük emeğin karşılığı. Her noktasında hani özenle bütün uygulamalarını gerçekleştirdik. Hani camından jantına, plastik aksamlarına, her noktasında en ince ayrıntısına kadar büyük bir ekibin emeği var aracın şu anki görüntüsüne kavuşmasında. Biz ne yaptık? Hani süreci zaten biliyorsunuz ama kısaca özetleyelim. Aracımızı teslim aldığımızda biliyorsunuz yüzeyde kılcal çizikler, hareler vesaire durumlar vardı. Öncelikle kendimiz aracı temizlik sürecinden geçirdik. Davlumbazları, jantları, boya yüzeyi, her aşaması detaylıca temizlendi. Daha sonra kil uygulaması, demir tozu temizliği uygulamalarıyla yüzey hazırlandı. Polisaj işlemiyle yüzey kusursuz hale getirildi ve en son izlediğiniz seramik kaplama aşamasıyla artık hani yüzeyin dış etkenlere karşı biraz daha dirençli olmasını sağlamaya çalıştık. Feynlab grubu seramik kaplamalardan Seramik Ultra isimli kaplamayı kullandık ve aracımızı yaklaşık 3 yıl boyunca dış etkenlere karşı koruma altına almış olduk. Aracın durumundan bahsetmek lazım. Biliyorsunuz 98.000 kilometrede 1990 model W124 kasa bir Mercedes'imiz. Şöyle beni takip et, aracın etrafını da elbette ki göstermiş olayım ama içinden zaten birçok şey belli, iç görüntülerini aktarırsın buraya. Yıpranmamış, eziyet edilmemiş araca çok narin, nazik bir şekilde kullanılmış. En sonunda da Olması gereken yere, detailing dükkanına gelmiş ve hak ettiği ilgiyi burada görmüş bir araç. Bundan sonrası için zaten çok daha keyifli bir şekilde kullanılmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Ama böyle hani rutin günübirlik falan dışarıda gezen bir araç olmasını elbette ki bekleyemeyiz bundan. Sadece özel günlerde, sadece hani keyifle binmek için kullanılacak bir araç. Buradan sonra o hassasiyet biraz daha yükselecektir. Hani plakalıkları bile belki dikkatinizi çekmiştir. Plakalığına kadar bu kadar özen gösterilen bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi siz bu aracın görüntülerini izlediniz. Bir sonraki Mercedes'imizin ne olacağını şimdiden söyleyeyim. <laughs> Hani takipte kalın siz de. Bir sonraki aracımız 1985 model 190E 2.3 16V1 Cosworth olacak. Mercedes'leri çok seviyoruz biliyorsunuz. Bu Mercedes'i de uygulamalarını yine Detailing Dükkanı Ankara'da yapacağız. Ve şimdiden size hani duyurmuş olayım istedim. Biz bu aracı yaparken müthiş keyif aldık. Siz de izlerken zannedersem keyif almışsınızdır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için, ilgi gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
I'm tired. It's time for you to go. Oh, I had enough. I don't want you. It's time for you to go. I never thought I couldn't read the signs. I don't know why I left you in this time. I never saw it coming. I couldn't read the signs. I don't know why I left you in this time. I must be blind.